Leyl Suresi yirmi bir Ayet. Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun sarıp örttüğü zaman geceye, parıldayıp aydınlandığı zaman gündüze, erkeği ve dişiyi halk edene. Ki gerçekten sizin çaba ve gayretleriniz, ilgi, bilgi, beceri ve hedefleriniz pek çeşitli, çelişkili ve darmadağınıktır. Fakat kim elindeki nimetlerden başkalarına da Allah yolunda verip hayırda harcarsa ve her türlü küfür ve kötülükten korkup sakınırsa ve en güzel daveti ve davayı ve İslam nizamına çağrıyı doğrular ve destek çıkıp tabi olursa, biz de onu kolay olan fıtrat dini İslam için başarılı kılacağız, ona hidayet, ibadet ve hizmet yolunu kolaylaştıracağız. Fakat her kim de cimrilik ve bencillik ederek, ilim, servet ve şöhretine güvenerek, kendisini hak davadan ve hayırlı çağrıdan müstağni sayarak, hizmete ve teslimiyete ihtiyaç duymazsa ve en güzel hak çağrıyı ve İslami esasları yalan sayarsa, en gerekli daveti yapanı ve en gerçekçi davayı savunanı yalanlar ve karşı çıkarsa, biz de ona en zorlu ve zararlı olanı, kötülük yollarını ve azaba uğramasını kolaylaştıracağız. Böylece adım adım rezalet ve felaketlere hazırlayacağız. Artık tereddi edip baş aşağı düşüşe uğrayacağı ve dalalet uçurumlarına yuvarlanacağı zaman, malı, makamı, mansıbı ona hiçbir yarar sağlamayacaktır. Çünkü kendisine cehennem ve cehalet yolu açılmıştır. Kesinlikle hidayet etmek, doğru yola iletmek bize ait bulunmaktadır. Hidayet Allah'tandır. Gerçekten son da, ilk de ahiret ve dünya bizimdir. Her şey Allah'ın mülkü ve tasarrufundadır. Artık sizi alevleri kabardıkça kabaran bir ateşle uyardım. Ona ancak inatçı ve isyancı azgından başkası yollanmayacaktır. Ki o, Kur'an'ı ve Resulullah'ı yalanlamış ve yüz çevirmişti. Elbette belasını bulacaktır. Küfür ve kötülükten sakınan ise, ondan, cehennem azabından uzak tutulacaktır.
Ki o malını Allah yolunda vererek temizlenip arınır. Onun yanında hiç kimsenin karşılığı verilecek bir nimeti, borcu yoktur. Allah'a muhtaçtır. Örnek ve yüksek ahlaklı müminler de kendisini hiç kimsenin minneti altına sokmayandır. O ancak Yüce Rabbinin rızasını kazanmak için helal kazancını hayır yolunda harcamaktadır. İmkanlarını Allah yolunda kullanır. Muhakkak o ileride Allah'ın kendisine ihsan edeceği cennet nimetlerinden ötürü razı olacaktır.